Dizi TV ailesi olarak geçtiğimiz sezon bizim için çok güzel geçti. İzleyicilerimizin bizi yalnız bırakmadığı başarılı bir yıl yaşadık. Keyifli bir yaz tatilinin hemen başındaysa popüler magazin dergisi Moonlife'ın gelenekselleşen ödül töreni için ekip olarak Kıbrıs'a gittik.
I know that you've been running round solo. I got my people in the club and they tell me so. Just as long as you come up, baby, hold tight. And you know that I can make it feel alright.
Yönetmenimiz ve yapım sorumlumuz yanımda. İkiniz de çok güzel olmuşsunuz. Neler hissediyorsunuz? Senden başlayayım Gülşah.
Çok heyecanlıyız tabii ki. Ödül almak çok güzel. İnşallah nicelerine diyorum.
Sen neler söylemek istersin?
Çok güzel bir kadın ekiple çalışıyorum. Bir aile gibiyim ve kendimi çok iyi hissediyorum.
Gerçekten koskoca bir sezon boyunca çok emek verdik ve 5 kişilik ekiple çok da güzel şeyler başardık. Bence bu ödülü hep birlikte de hak ettik. İyi eğlenceler diliyorum. Nicelerine umarım.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkürler.
I know that you've been running round solo. I got my people in the club and they tell me so. Just as long as you come up, baby, hold tight. And you know that I can make it feel alright.